T V takipçileri. Şimdi sizler için ikili fallarımdan kapattım. İstediğiniz bir şey için niyette bulunabilirsiniz. Beklediğiniz bir haber olabilir. Sevdiğiniz bir insan için niyette bulunabilirsiniz. Ben tutmuş olduğunuz fincanları sırasıyla bakıp yorumlamaya çalışacağım. İlk önce bu objeli olan fincandan başlamak istiyorum. Bakalım bu fincanı tutan e, sevgili takipçilerin falında neler çıkmış, sizleri neler bekliyor, hep birlikte bakalım. Evet, size de şöyle içini göstermek istiyorum. Burada sanki bir e, kavuşma var. Yani e, bir ayrılık söz konusuysa sevdiğiniz bir kişiyle, bir insanla e, ya da e, aile yakınınızdan bir kişiyle bir e, kopma, bir ayrılık söz konusuysa tekrardan bir kavuşma var. Bakın birbirine sarılmış bir çift var burada. Dediğim gibi bu bir ilişki de olabilir. Yani sevdiğiniz bir kişiyle aranızda bir mesafe olup yollarınızı ayırdınız belki ama yine tekrar yollarınız kesişiyor ve yine birliktesiniz. Böyle bir özlem e, aranızda oluşmuş ve özlem gideriyorsunuz. E, çok çatık kaşlısınız. Hani e, hemen böyle e, her şeye kızabilen, böyle hemen parlayan bir yapınız var ama bu da hani saman alevi gibi hemen de sönüyor. Ee, çok hayırlı bir kısmet var önünüzde. İstediğiniz bir e, işiniz var ve bunun için de güzel bir haber alacaksınız. Çok karışıklık yaşamışsınız. Özellikle ilişkiler konusunda, ikili ilişkiler konusunda bir sıkıntı, sorun yaşamışsınız. Çok gelgitler yaşamışsınız. O yüzden şu an kafanız tamamıyla şu anki ilişkinize odaklanıp böyle ileriye doğru bunu taşımak istiyorsunuz. Sizin bir hayaliniz var. Uzun süredir böyle istediğiniz, yapmak istediğiniz bir hayal. Bunu gerçeğe dönüştürmek için belki uygun bir zamanı yakalayacaksınız. Bir insan da sizin arkanızda, hani hata da yapsanız, doğru da yanlış da olsa her zaman sizi destekleyen, arkanızda olan bir insan var. Onun vermiş olduğu bir güç de size çok iyi geliyor. Bir maneviyat, çok hani iyi hissediyorsunuz manevi olarak. Çok böyle gizli kutusunuz. Hani birçok şeyi böyle içinizde yaşıyorsunuz. Çok böyle her şey tam anlamıyla netleşmeden karşınızdaki insana da bunları çok fazla söylemiyorsunuz, dillendirmiyorsunuz ama karşınızdaki insanın da sizden hani kopmasına, uzaklaşmasındaki belki de sebep buydu. Çünkü her zaman net olmayı, işte sizden bir adım gelmesini, olan biten her şeyi, içinizde yaşadığınız her şeyi duymak ve yaşamak istiyor bu kişi, hissediyor. Hani bu konuda çok uzlaşamamışsınız, anlaşamamışsınız ama dediğim gibi yine bir ortak yol buluyorsunuz, ortak nokta buluyorsunuz ve siz gerçekten hani birbirini tamamlayan bir çift oluyorsunuz bu anlamda.
Gerçekten hani mutluluğu uzun zamandır böyle düşlemiş, istemiş bir insan olarak en güzel zamanı yaşayacaksınız. Birbirinize gerçekten çünkü iyi geliyorsunuz. Karşınızdaki insan da bunun farkında. Ve şunu söylemek istiyorum. Hani siz böyle ani bir kararla mutlu bir haber de verebilirsiniz ailenize. Hani ileriye yönelik bir durum olabilir bu. Çok fazla düşündüğünüz için böyle biraz yorgun, kendinizi bitkin hissediyorsunuz. Her şeyde böyle planlayarak, programlayarak hep ilerlemek istiyorsunuz ama bazen de planladığınız şekilde gitmiyor. Bu sefer de böyle çok alt üst oluyorsunuz. O yüzden planladığınız gibi değil de hayatı böyle anı yaşayarak, böyle gidişata bakarak ilerlemek aslında hepimiz için daha iyi. Çünkü her, her planladığımız şey her planladığımız gibi hani gitmez, gitmiyor da. O yüzden dediğim gibi isteyin, hani o yolda ilerleyin ama biraz da anı yaşayın. Olacaklara böyle var, var, varabilelim. Çok keskinsiniz. Hani bir şeyi bitirdiğiniz zaman e, tamamıyla bitmiştir diyorsunuz. E, kapatıyorsunuz konuyu ve hani çok da bunu konuşmaktan yana değilsiniz. İnsanlar biraz ketum olduğunuzdan şikayetçi bu durumda. E, evet, bakalım tabağınızda neler çıkmış. Tabakta da e, güzel bir haber geliyor. İki vakte kadar e, nasipli, kısmetli bir iş var. Bir balık çıkmış, çok güzel. Nasipli, kısmetli bir işi yakalıyorsunuz. E, iki tane e, taşınmaz elde edeceksiniz. Yani güzel bir kazanç sağlayacaksınız siz bu işten. Ve iki tane taşınmaz elde ediyorsunuz. Yani bunu uzun zamandır isteyerek, böyle bekleyerek e, sabretmişsiniz. Ama şimdi sabrınızın sonu e, selamete çıkıyor. Çok e, nasipli ve kısmetli bir dönemdesiniz. Birçok şeyi böyle e, istediğiniz zaman aslında gerçeğe dönüştüğünün farkındasınız. Sadece bazen e, hani aceleci tavırlar sergiliyorsunuz. Böyle biraz burnunuzun dikine bazen gidiyorsunuz ama dediğim gibi e, bekleyin ve görün. Gerçekten en güzel bir e, zaman diliminde olacaksınız. E, ve e, bir insan sizin başarınızla, mutluluğunuzla gerçekten gururlanacak. E, sizi çok seven bir insan. Bir insanın da burada bakın şöyle göstereyim size, bir insanın elini öpüyorsunuz. Yani birini kırmış olabilirsiniz, aile büyüğünüz olabilir, e, sevdiğiniz bir kişi olabilir, büyük bir insan e, sizden. Sanki istemeden böyle bir kalp kırgınlığı yaşamış, yaşatmışsınız bu kişiye. Ve bu kişiden e, özür dileyerek elini öpüyorsunuz, gönlünü alıyorsunuz sevgili <laughs> takipçiler. Yani kırgınlığı aslında hiç tahammül edemiyorsunuz. İçiniz içinizi yiyor. Böyle de bir yapınız var. Yani küs kalamıyorsunuz hiç kimseyle. O yüzden de e, E, ne kadar kızsanız da öfkelenseniz de hani dediğim gibi bir anda her şey böyle bitiyor. Hemen kendi özünüze tekrardan dönüyorsunuz. Şu sıra hiç yaşamadığınız kadar nasibi kısmeti bir arada yaşayacaksınız. Güzel günler göreceksiniz. Önünüzde güzel şeyler yaşayacaksınız. Küçük başlayarak, ufak başlayarak bir iş büyüyecek ve yükseleceksiniz. Yani ufaktan ufaktan başlayıp en güzel özelliğiniz sabretmeniz. Sabrettikten sonra ne kadar yükseğe çıktığınızı, ne kadar istediğiniz şeylerin önünüze geldiğini göreceksiniz. E, Hakikaten büyük güzel bir özelliğiniz var. Hani insanın her yönü e, sivri olmaz tabii ki. Hani dediğim gibi hemen parlıyorsunuz, sivriliyorsunuz, yükseliyorsunuz insanlara ama şunu da söylemek istiyorum. Hani e, sabırlı davranmanız, sabırla bazı şeyleri beklemenizin de e, meyvesini en kısa zamanda yiyeceksiniz sevgili takipçiler. E, gerçekten e, çok çok istediğiniz bir şey var. Yani bu geleceğinize sanki endekslemişsiniz. Hani bir iş olur da işte yükselirim, şöyle yaparım diye böyle kendinizde hayal kurmuşsunuz. İşte bu iş sizin tam e, önünüze geliyor. E, çok da kısmetli, nasipli bir şekilde olacak. E, böyle hani beklemişsiniz de tam dakikasında böyle haberini alacaksınız. E, dediğim gibi çok güzel bir yol var. Çok aydınlık bir yol var. E, gerçekten bir insan sizin e, yolunuza ışık olacak, aydınlık verecek, ışık olacak, aydınlatacak sizin yolunuzu. Ve biz bir çatı var size, yani bir ev sahibi olabilirsiniz. Şöyle söylemek istiyorum, yani bir ev değişikliği de olabilir bu. Şu anki evinizden ayrılıp kendi evinize geçebilirsiniz. Ya da dediğim gibi bir ev düşlüyorsanız, hayalinizde varsa bir ev sahibi olabilirsiniz. Yani evle ilgili güzel bir yenilik var, bir e, murada eriliyor ve ailenizdeki kişiler de sizin adınıza gerçekten çok sevinecek. Sanki hani e, onlar için böyle sırtlarında bir yük, işte e, sizin bir işe başlamanız, sizin bir e, ilişkide böyle ileriye götürmeniz ilişkiyi. E, onlar için gerçekten en mutlu olacakları bir e, zaman olacak bu. E, ve bir su hani akıyor, bir çeşme akıyor da sanki yolunu buluyor. E, bir konuyu da kendi haline bırakmışsınız. Yani e, hayalinizdeki istediğiniz bir şeyi böyle e, zamana bırakmışsınız. E, o su da akıyor ve yolunu buluyor. Gerçekten e, bir birikim bu. Hani e, maddiyatla ilgili güzel bir birikim yapacaksınız. Güzel birikiminiz olacak. Yani şu sıralar hayal ettiğiniz birçok şeyi e, anda yaşayacaksınız.
E, zaten şu dönemde özellikle e, neye niyet ederseniz her daim böyle güzel şeyleri düşleyin, güzel şeyler düşünün, kafanızda kurun, hayal kurun ve gökyüzünün kapılarının açıldığı bir zaman dilimindeyiz. Gerçekten içten istediğiniz her ne varsa bunların böyle önünüze geldiğini göreceksiniz. Kalben dilediğiniz zaman tabii ki. Ben de sizin için gerçekten güzel günler diliyorum ve istediğiniz her şeye en kısa zamanda kavuşmanızı umut ediyorum. Tek güzel özelliğiniz hani sabrettiğiniz durumda gerçekten birçok şeyin önünüze geldiğini göreceksiniz. Çok güzel ve büyük bir özellik bu aslında. Sivri taraflarınızda belki de bu tutumunuz, bu huyunuz törpülüyor gibi düşünün. Ben beni dinlediğiniz için de çok teşekkür ediyorum. Sevgiyle kalın. Evet, şimdi de bu ikinci fincanı seçen takipçiler için bu ikinci fincanı yorumlamak istiyorum. Bakalım bu fincanda neler çıkmış. Evet, bir gözyaşı var. Bir şeye çok ağlamışsınız, bir kayıp sanki yaşamışsınız da çok üzülmüşsünüz. Yani bu bir vefatsa olabilir ya da sevdiğiniz bir insanınla yollarınızı ayırmış olabilirsiniz. O yüzden bu dönemde özellikle duygusal anlar yaşıyorsunuz. Çok üzülüp ağlamışsınız. Bir bekleyiş içindesiniz. Belki de sonunun olmadığını, işte bir şeylerin ilerlemediğini kanaat getirip böyle bir karar verilmiş, bir ayrılık yaşanmış. Çok içinizde böyle bir yara açılmış. Emin olun bu yara en kısa zamanda kapanacak. Kendinizi farklı bir işe vereceksiniz. Yani kendi kafanızı meşgul etmeniz gerekiyor ki bu durumu en kısa sürede daha güzel, rahat bir şekilde atlatabilirsiniz. Dediğim gibi başka şeylerle meşgul olacaksınız. Etrafınızdaki insanlar hep sizinle ilgilenecek bu zamanda ve size iyi gelmeleri için ellerinden geleni de yapacaklar. Sadece şu an için sanki her şeyin bittiğini, işte hiçbir şeyden zevk almadığınızı düşünüyorsunuz. Sanki hayat bitmiş, sonu gelmiş gibi düşünüyorsunuz ama emin olun bu geçici bir süre. Evet, yaşadıklarınız belki de sizin için hiç kolay değil. Belki bir şeyleri unutmak, işte anıları böyle tamamen silmek kafanızdan kolay değil ama bir kapı kapandığı zaman unutmayın ki farklı bir kapı da açılacak önümüzde. Nasibimiz, kısmetimiz biz yaşadığımız sürece var olacak. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Yine siz hayallerinizden vazgeçmeyin. Hayal kurmayı seven bir kişisiniz. Hep güzel pembe böyle beyaz hayalleriniz oluyor. Yine hayallerinizden vazgeçmeyin. İstediklerinizi, beklentilerinizi en yüksek şekilde tutun ki evrende size en güzel biçimde bunları önünüze sersin.
E, şu an dediğim gibi kalp kırgınlığı, kalp yorgunluğu, böyle e, açıkçası gerçekten bir yara açılmış içinizde. Ama bunun da kapanması için tabii ki zamana ihtiyacınız var. Arkadaşlarınızın, çevrenizdeki insanların desteğine ihtiyacınız var. Merak etmeyin. E, dediğim gibi kapanan bir şey tekrardan yenisi açıl, açılacağını göreceksiniz. Ve e, bir şeyde gerçekten çok çalışacaksınız. En çalışkan, en verimli olduğunuz bir döneme giriyorsunuz. Dediğim gibi böyle kendinizi rahatlatmak için, kafanızı bir şeylerle meşgul etmek için bir işe veriyorsunuz kendinizi, yöne, yöne, yöneliyorsunuz, işe yöneliyorsunuz. Ve hani bir karınca gibi, hani karınca nasıl böyle hep çalışkandır, hep bir şeyler taşır, üretir. Aynı onun gibi siz de böyle kendinizi işe vererek, üretip, büyüyerek böyle kendinizi aslında hayata karşı sağlam yer edinmek için çalışacaksınız. Bir nasip kısmet ayağınıza gelecek. Bu fırsatı, yani bu nasibi kısmeti iyi şekilde değerlendirirsiniz. Bu fırsatı sizin açınızdan çok iyi olacak. Gerçekten hani belki de her insanın yakalayamayacağı bir şansı, bir fırsatı yakalayacaksınız. Dediğim gibi güzel bir şekilde değerlendirirseniz belki de kendi işinizle ilgili bir şeyler yapacaksınız siz. Yani kendi işiniz olacak. Kendi kapınızı kendiniz açacaksınız. Ve e, hani bir ortaklık olabilir. Bu size teklif getiren kişi de beraber e, birinin fikriyle, birinin maddiyatıyla böyle birleştirerek, büyüyerek e, bir şeyler yapabilirsiniz. E, şu anda dediğim gibi e, çalışmaya, kendinizi yormaya, kafanızda böyle hiçbir şeyin kalmasına izin vermemeniz gerekiyor ki bir durumu çabuk atlatabilirsiniz diye sevgili takipçiler. E, kalben çok temiz, e, kalpli, böyle iyi niyetli bir kişisiniz ama birçok şeyden de zarar görmüşsünüz. Çok kırgınlık, böyle umutsuzluk, her şeyi böyle kötü olan her şeyi aynı anda yaşadığınız için aslında bu süreç size çok ağır gelmiş. Ama şöyle düşünün, hayat bir tecrübe, bir ders, bir aslında bir sahne, hani biz oynuyoruz, sonra seyrediyoruz oynadığımızı ve şey diyoruz, hani bir ders oluyor, iyi ya da kötü bir ders çıkarıyoruz. İşte şunu yapmayacağım, bunu yapmayacağım, böyle kendimizde aslında daha donanımlı bir şekilde belki daha ileriye doğru kendimizi hazırlıyoruz. Böyle düşünün, böyle hissedin. Ee, dediğim gibi zaman her şeyin en iyi ilacı, en iyi çözümü. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Bu yaşadığınız büyük bir sorun, sıkıntı olarak şu an görüyorsunuz ama belki de bir zaman sonra gülüp geçeceğiniz bir durum olacak. O yüzden kendi kafanızı böyle meşgul edin, arkadaşlarınıza zaman ayırın, çevrenizde size iyi gelen şeyleri yapmaya çalışın. Yalnız kalmamaya çalışın. Çünkü yalnız kaldığınız zaman çok düşünen bir yapınız var. Çok fazla düşünüyorsunuz, çok geçmişi kurcalıyorsunuz. O yüzden hani çok yalnız kalmamaya, şu süreçte özellikle size iyi gelen şeyleri yapmaya çalışın. Bakalım tabağınızda neler çıkmış.
Evet, yine stres ve düşünceler çıkmış. Şöyle söylemek istiyorum. Her ne kadar dediğim gibi şu an bir karanlığın içindesiniz. Ee, hani e, sanki bir kara bulut gelmiş, hiç dağılmayacağını düşünüyorsunuz ama öyle değil. Ee, şöyle düşünün. Her yağmur, her kar, her fırtına, her dolu yağdığı zaman e, ne kadar şiddetli olursa olsun bir zaman sonra bunun e, durduğunu, baharın geldiğini, yazın geldiğini, güneşin açtığını görüyoruz. Hayatı da böyle düşünün. Şu an yaşadığınız her neyse bütün acısı ve kederi, hüznüyle beraber geçecek. Hani bu bir süreç. Ondan sonra size güzel bir güneş doğacak. O güneş sizin içinizi ısıtacak önce, sizi aydınlatacak. Sonra yeni insanlarla tanışacaksınız. Yeni bir çevreniz olacak. Farklı şeyler düşüneceksiniz. Yani aşama aşama aslında kendinizi iyileştirecek birçok şey bulacaksınız. Bundan emin olun. Çünkü kalbinizin temizliği gerçekten böyle ruhunuzda bunu yansıtıyor. Çünkü ne kadar böyle bir kargaşa, karmaşa, böyle bir sıkıntı, stresli bir dönemdesiniz. İçiniz böyle çok sıkıntılı olmuş olsa da arkanızda çok büyük bir aydınlık, çok büyük bir ışık var. Size sanki bir insan elini dokunduruyor, sihirli bir el düşünün. Bütün geçmişi unutacaksınız, sileceksiniz ve bundan sonra önünüze yapmanız gereken işlere, işte planladığınız, istediğiniz şeylere kendinizi yönelteceksiniz. Ve emin olun hayatın size birçok da sürprizi olacak. Belki de hiç beklemediğiniz anda farklı kişiler çıkacak karşınıza. Farklı şekilde, farklı yerlerde göreceksiniz kendinizi. Dediğim gibi bir umut ve umudunuzu hiçbir zaman da kaybetmemeniz gerekiyor ki yeniliklere, yeni gelecek şanslara kapılarımız hep açık olsun. Size ve hani tavsiyem dediğim gibi en güzel ilaç, en büyük ilaç zaman. Zamanı bırakın, bazı şeyleri bekleyin. Ve iyi olan, güzel olan birçok şeyin size geleceğini, nasibinizde olan özellikle de şeylerin size geleceğini göreceksiniz. Kapıların böyle bir anda açıldığını göreceksiniz. O yüzden şu an için çok kaygılanmayın, çok endişe etmeyin ki sağlığınıza da zarar vermeyin. Dediğim gibi çok inişli çıkışlı bir süre yaşadığınız, süreç yaşadığınız için de siz kendinizi şu an çok böyle bitmiş hissediyorsunuz. Her şeyden elinizi eteğinizi çekip böyle bir kenara geçip sürekli düşünmeye çalışıyorsunuz. Bunları işte yapmayın, bir kenara koyun. Özellikle de iki vakitte sizi aydınlatacak, size çok iyi gelecek bir haber geliyor.
Bu uzak yoldan gelecek haberle birlikte siz bir işe kalkışacaksınız. Yani bir şey yapacaksınız. Bu bir gezi olabilir, yol olabilir, tatil olabilir. Farklı bir yere bir iş için gidip bir şeylere müracaat edebilirsiniz. Yani sizin için farklı bir kapı aralanacak. Bunu da en iyi şekilde değerlendireceksiniz. Ee, şöyle düşünün, gerçekten aslında bundan sonra şansınızın daha da artacağını göreceksiniz. Bunu e, kalben dilediğiniz zaman, hissettiğiniz zaman gerçekten önünüze bütün güzelliklerin geldiğini göreceksiniz sevgili takipçiler. Ve e, hani bu süreçten en zararsız, en yara almadan çıkacak olan yine sizsiniz, kendinizsiniz. E, aydınlığa geçeceksiniz, merak etmeyin. Yakın bir zamanda da güzel, sevinçli bir haber alacaksınız. E, çok farklı şeyler yapmayı planlıyorsunuz. Belki de hiç e, e, beklemediğiniz anda farklı işlerin içinde, farklı bir e, insanların arasında kendinizi görebilirsiniz. E, bunlara hazırlıklı olun. Yenilikler sizinle birlikte olacak bu süreçte. Ve e, sizin için e, en güzeli, en iyisi olsun her zaman. E, Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yapmış olduğunuz yorumlar için de ayrıca çok teşekkür ederim. Ee, dediğim gibi kendinizi üzmeyin. Ee, bu hayatta en önemli, en değerli sizsiniz. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Ee, kendinizi sevin, kendinizle mutlu olun ki etrafınıza da iyi olalım, mutluluk saçabilelim. Ee, hoşça kalın, sevgiyle kalın.